Her şey yerli yerinde.
Sessiz olun, ağlamayın.
Merhaba, benim adım Alisa. Canan, ne yapıyorsun? <gasps> Bebekler neden ağlıyor?
Bilmiyorum, ağlamaya başladılar. Hiç de susmuyorlar. Merak etmeyin kızlar, ben sorunu çözüyorum.
Aa, Poli, tamam, sana yardım etmemi ister misin o zaman?
Tamam, hadi beraber arayalım.
Hadi arayalım o zaman. <gasps> Ne buldum? Bu bir mama sandalyesi. Haydi şimdi bebeğimizi buraya oturtalım.
<laughs> Wow, sandalye çok güzelmiş. Viu, viu, biberon geliyor. İşte biberonu getirdim.
Aa, teşekkürler Amber. Hadi şimdi bebeklerin karnını doyuralım. Evet, bu bebeğin karnı doydu. Canan, sen de şimdi diğer bebeklerin karnını doyur. Ben de aramaya devam edeyim. <gasps> Bu da ne? Bu bir vagon. Bu vagonun yeri demir yolu. Hadi gel onu yerine koyalım.
Yola çıkmadan önce vagonlarımıza bakalım. Bu vagon tamam. Bu da ne böyle? Bu benim vagonum değil.
Merhaba Thomas. Bak biz senin vagonunu bulduk.
Teşekkür ederim Alisa. Bir de orada fazladan bir vagon var. O benim değil.
Bir bakalım Thomas. Bu bizim bebeklerin bebek arabası. Thomas, sana bu bebek arabası için çok teşekkür ederiz. Hadi bebeklerin yanına gidelim.
Haydi yola çıkalım.
Haydi bu arabaya bebeklerden birini oturtalım.
Bebeğin ağlaması kesildi. Haydi aramaya devam edelim. Burada bir şeyler var sanki. Ben bir şeyler buldum.
Bu da ne böyle? Bu bir dönme dolap. Canan bak, bu dönme dolapta bebekler eğlenebilirler.
Hayır Alisa, dönme dolap bebekler için tehlikeli.
O zaman ben bu dönme dolabı yerine götüreyim. Dönme dolabımızı buraya koyalım ve herkes buna binsin. Evet ve dönme dolabımızı çalıştıralım. Çok eğleniyorlar. Oh, bak, bebeğimiz için salıncak buldum. Hadi bu salıncağı bebeklere götürelim. Canan bak, bebek için salıncak bulduk. Şimdi bunda sallanabilir.
Ben geldim. Çok zor bir yangın söndürdüm.
Hoş geldin Roy. Aferin sana. Bir bakayım. Oh, her yerin is olmuş. Hadi bence gidip seni bir yıkayalım. Hadi hep beraber gidelim. İşte araba yıkamaya geldik. Aa Rocky merhaba.
Merhaba Alisa. Oh, Roy, sen ne kadar da kirlenmişsin böyle. Evet, ben yangın söndürdüm ve her yerim is oldu. Şimdi senin sıran Roy.
Teşekkür ederim. Şimdi bana biraz yardım etmeniz gerekecek. Ne yapalım? Bu küvetteki suyu oto yıkamaya doldurmamız lazım.
Rocky, ben sana yardımcı olayım. Bu suyu buradan alalım.
Şimdi Roy, yıkanabilirsin. Yaşasın, şimdi yıkanacağım.
Haydi şimdi yıkanmaya başlayabilirsin Roy.
Yaşasın, artık temizim.
Aa evet Roy, şimdi artık tertemiz olmuşsun. Aa, bak Roy, bu bizim bebeklerin küveti. Hadi bu küveti bebeklere götürelim.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Canan bak ne bulduk. Bebeğin küvetini bulduk.
Artık bebeklerin hepsi çok mutlu. Teşekkür ederim arabalar. Teşekkür ederim Alisa.
Rica ederiz Canan. Hadi bakalım burada herhangi bir şey kalmış mı? Evet, burada da bir şey kalmamış. Artık her şey yerli yerinde. Videomuzu beğendiysen lütfen beğen butonuna basmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.